Bu hafta normalizasyon konusundan bahsedeceğiz veri tabanı dersinde. E, normalizasyonun ne olduğunu, bir e, elimizde bir veri tabanı olduğunda bunun normalizasyon kurallarına göre nasıl dizayn edebileceğimizden bahsedeceğiz. Ardından da örneklerle bunu pekiştirmiş olacağız. E, veri tabanının tasarım aşamasında veri tekrarını, veri kaybını veya veri yetersizliğini önlemek için gerçekleştirilen işlemlere normalizasyon veya normal, normalleştirme diyeceğiz. E, ilişkisel veri tabanı oluşturmak için normalleştirmeyi bilmek çok önemlidir. E, buradaki amacımız tamamen veri tabanını etkinlik kazandırmak istememizdir. Etkinlik kazandırmaktan kastımız da e, veri kayıplarını engelleyeceğiz, verilerin tekrarını azaltacağız, silme, güncelleme, eklemede çıkan zorlukları en aza indirmek için elimizden geleni yapmış olacağız. Dediğim gibi tamamen veri tabanını daha etkin bir şekilde kullanabilmemiz için e, tasarlanmış bir yapıdır aslında. E, birinci normal e, form, ikinci normal form, üç, dört, beş şeklinde gitmektedir. Tabii ki de bunun en e, basit hali birinci normal formdur. Bu birinci normal formda tamamen elinize ham verilerin gelmiş olduğu, ham verilerden oluşmuş bir tablo olacak. Ve bu tabloda neleri ayırt edebileceğiz, neleri e, normalleştirebileceğiz, bunlara bakacağız. Örneğin elimizde e, bir tablo bulunmakta. Pardon, şu kalemimi incelteyim. Örneğin elimizde bir e, tablo bulunmakta. Gördüğünüz gibi nelerden mevcut tablomuz? Müşteri I D'sinden adı, soyadı, telefon numarası, adres, şehir, plaka kodu, alınan ürün, miktar ve fiyat şeklinde bulunmakta. Burada ne yapmış, neler var? Şöyle verilerimize bir göz atacak olursak. Mustafa Kaya var. Ahmet Şeker'den bir sürü veri girilmiş mesela. Mustafa Kaya var yine yukarıda olduğu gibi. Ee, Gökmen İmamoğlu var. Selim Dener şeklinde yine üç tane kayıt bulunmakta. Ne yapmış? Aslında e, her defasında şurada bakacak olursak adresler, şehirler var, plaka kodları var, alınan ürün miktar ve fiyatları var. Aslında her defasında müşteri gelmiş ve gelen müşterinin tüm e, veri girişlerini ne yapmışlar? Alt alta tek bir tablo halinde ne yapmışlar? Yazmışlar. Bir nevi Excel tablosunda alış satışları tutmak gibi bir şey yapılmış. Peki ben bu tabloya baktığımda yeni bir satır eklemek istediğimde ne yapacağım? Diyelim ki Ahmet Şeker geldi, yine bir şeyler aldı. Geleceğim on ikinci satıra. Tekrardan Ahmet Şeker diye yazmaya başlayacağım. İşte telefon numarasını yazacağım, adresini yazacağım, şehrini yazacağım, plaka kodunu hepsini açık bir şekilde yazacağım. Aldığı ürünü yazacağım, miktarı, fiyatı hepsini dediğim gibi açık bir şekilde yazacağım. Burada e, ne yapmış oluyorum? E, veri tekrarı devreye girmiş oluyor. Veri tekrarı da benim istemediğim bir durum. Neden veri tekrarı olsun sürekli? Neden ben bunları yazaraktan vakit kaybedeyim? Aynı zamanda da veri tabanında neden her defasında karaktersel olarak ne yapsın? RAM'de yer tutsun veya bellekte yer tutsun. Buna hiç gerek yok. Bunları ne yapacağız? Bu tabloyu küçülteceğiz. Normalleştireceğiz. Daha e, efektif bir şekilde kullanmaya çalışacağız. Aynı zamanda ben bu tabloda herhangi bir veri güncellemek istediğimde, diyelim ki Ahmet Şeker'in adresi değişti. Ne yapacağım? Geleceğim bütün adreslerini, adres olan tüm satırları bulup tek tek hepsini düzeltecek miyim? Hayır, bununla uğraşmayacağım tabii ki de. Ne yapmış olacağım? Güncelleştirme işlemlerimde, ekleme işlemlerimde, silme işlemlerimde hepsiyle tek tek uğraşmamak için normal e, normalizasyon işlemini kullanmak istiyorum. Peki bunu nasıl yapabilirim? İkinci normal forma bakacağım. Yani ikinci adıma geçeceğim bir nevi. İkinci adımda ne yapabilirim? Bakın az önceki tabloyu <clears throat> tekrar görecek olursak. Neler vardı? Ben bunu bölmek istesem nasıl bölebilirim? Bir ona bakalım. Ee, mesela müşteri adı, soyadı, telefon, adres, şehir, plaka. Şehirlerle ilgili bir tablo yapabilir miyim? Yapabilirim. Şehirleri ayrı bir yerde tutabilir miyim? Tutabilirim. İşte ne diyebilirim? sıfır altı Ankara derim. otuz dört İstanbul derim. Ee, başka da şu an için yok. Ben bu verileri sadece birer kez yazaraktan e, başka bir tabloda tutabilir miyim? Tutabilirim. Gelelim başka nasıl bölebilirim? Şöyle bir çizik atalım. Veya bunun adresleri de toplayabilirdik bir araya. Ee, şöyle, başka ne var? Alınan ürün, miktar ve fiyat var değil mi? Bunlarla ilgili bir tablo yapabilir miyim? Tabii ki de ürünler diye bir tablo yapabilirim. Her bir ürünü tek bir defada yazabilirim. Mesela bakın burada C D ROM'u yazmış, C D ROM gene yazmış, C D ROM gene yazmış. Ne yaparım? C D ROM'a tek bir I D atarım. D V D'ye tek bir I D atarım ve bunları artık ne yapmış olurum? Tek bir kalemde yazmış olurum ve bunu her yerden de çağırırım. Her yerden de kullanırım rahat bir şekilde. Başka neler yapabilirim ben bu tablo üzerinde? Bakıyorum isim, soy isim, telefon, adresle ilgili bir bilgi yapabilirim. Yeni bir tablo daha açarım. Nedir? İşte Ahmet Şeker için bir I D veririm. Mustafa için bir I D veririm. Başka Gökmen için bir I D veririm. Selim için bir I D veririm. Ve bunları artık ne yapmış olurum? üç dört şeklinde yeni kayıtlarım olmuş olur ve ben her defasında bu kişilerin ne adres bilgilerini tekrar tekrar şu şekilde girerim, ne de e, yapmış olduğu alışverişlerde her defasında ne yaparım? E, tekrar uzun uzun satırlar şeklinde kayıtlar girmek zorunda kalırım.
Peki örnekte ne yapmış? Hemen bir bakalım. Ee, yine adı, soyadı, telefon numarası, adres, şehir ve plaka kodu olaraktan e, ne yapmış? Bir müşteri tablosu yapmış. Bunu birinci norm olaraktan kullanmış. Peki buradan ne çıkarmış? Aynı müşterilerin adı ve soyadına göre alışveriş tablosu yapmış ve bu alışveriş tablosunda alınan ürün, miktar ve fiyatı ne yapmış? Çekmiş. Yani bir nevi tabloyu artık ikiye bölmüş. Biz az önce nasıl bir teori geliştirmiştik? Tabloyu üçe bölebilirim demiştik. Şehirler, ürünler, işte müşteriler şeklinde. İlk adım olarak da ne yapmış? İkiye bölmüş. Artık ne yapabilirim? Ee, yeni bir satır ekleyebilir miyim? Hayır, hala henüz bir şey e, düzgün bir şekilde satır ekleyemem. Ne yaparım? Gelirim yine Ahmet Şeker'in uzun uzun adresini yazarım. Veya ne bileyim aldığı ürünü uzun uzun yazmış olurum. Yeni bir satır silmek istediğim zaman da sorun olur mu? Tabii ki de olur. Ben hangi satırı sileceğim buradan bilemem. Gelirim Ahmet Şeker'den bir sürü var. E bunların hepsi aynı değil mi? Aynı. İstanbul otuz dört, İstanbul otuz dört. İşte e, telefon numarası aynı şeklinde. E gelip ben buradan satırımı silmek istesem buna ait olan e, almış olduğu ürünü nasıl silebileceğim? Tabii ki de bir karışıklık ortaya çıkacak. O zaman ne yapacağım? Normalleştirmeye devam edeceğim tablomu. Peki devam edelim. Üçüncü norm diye bir norm oluşuyor. Yani üçüncü adıma geçiyoruz. Artık burada işin içine primary key'ler giriyor. Primary key'ler bizim neyimiz olacak? Birinci anahtarımız olacak. Bir nevi elimiz kolumuz olacak primary key'ler. Artık biz primary key'leri kullanaraktan ne yapacağız? Tablolarımızda artık her şeyin bir e, nasıl diyeyim bir I D'si olmuş olacak. Her şeyin tanımlanmış bir etiketi olacak. Diyelim ki e, burada gördüğünüz bir numaralı I D ile ben veri tabanında bir numaralı müşteri dediğim zaman bütün tablolarda Mustafa Kaya olarak geçecek artık adı. Veya dört numaralı müşteri dediğim zaman artık Selim Dener şeklinde tüm veri tabanında bu bilgi geçmiş olacak. Peki bakalım başka nasıl devam ediyor? Bakın müşteriler artık ne yapmış? Ee, bir derli toplu şekilde yazmış. bir, iki, üç, dört şeklinde I D vermiş. Tamam, bu güzel. Peki geri kalanında neler yapabilir? Ona bir bakalım. Ee, yine alışveriş tablosu ve şehir tablosu yapmış. Bizim e, uyguladığımız teoriye benzeterekten. Ne yapmış? Her bir alışveriş için bir I D oluşturmuş. Sonuç itibariyle ben ne yapmam lazım? Bütün girdi ve çıktıları, alışveriş konusundaki tüm girdi ve çıktıları ne yapmam lazım? Tutmam lazım. E bunlara da bir etiket vermem lazım. Yani bir birincil anahtar atamam lazım.
Ne yapmam lazım? Bunları sırayla veya e, burada otomatik number demiş, işte sırayla gitmiş bir, iki, üç, dört diyerekten ama istediğiniz etiketi de verebilirsiniz tabii alışverişte. İşte atıyorum e, A yüzden başlarsınız, A yüz bir şeklinde gider. Veya ne bileyim işte e, müşterilerle ilgili bir I D tutacaksınız veya müşteriler sadece bir, bir bilgisayar parçası alacaksın. M, P C işte yüz veya binden başlatırsınız gibi gibi bir I D verebilirsiniz. Bu tamamen etiketleme mantığı e, sizin çalışmış olduğunuz veri tabanına göre değişmekte. Peki alışveriş tablosunda başka neler var? Bir de müşteri I D'lerimin olduğu bir alanım var. Müşteri I D'lerimde neden kullanmak zorundayım? Bir önceki tabloda olan neydi? dört tane benim müşterim vardı ve onların her birinde I D'si vardı. Neden ben bunu kullanmak zorundayım? Hangi alışveriş, hangi alışverişi hangi müşteri yaptıysa bunu bilmem lazım. Ben burada altı numaralı alışverişte iki numaralı müşterinin yaptığını görmem lazım ve bu kişinin ne aldığını, ne verdiğini e, benim bilmem lazım. O zaman ne yapacağım? Tamamen şu e, anahtarlama yapısını kullanacağım tablomda. Alışveriş I D'si burada benim birincil anahtarımken burada müşteri I D'imde ikincil anahtarım oluyor. Ben müşteri numarasını kullanmadan giriş çıkışları yazabilir miydim? Tabii ki de yazabilirdim. Ancak senin bu kullanmış olduğun tabloda buna gerek vardı. Neydi? Müşteri numarasına gerek vardı. Kimin ne aldığını benim görmem lazım şeklinde. Ve ne yapmış oldum? Birinci anahtarı kullanmış oldum. Aynı zamanda da ikincil anahtar tabiri ne yapmış oldu? Devreye girmiş oldu. Peki e, üçüncü tablomda benim neler var? Tamamen bakın ne yaptı? Şehirler için bir tablo oluşturdu. Şehir ve plakaları birer alan aldı ve aynı zamanda da bu şehirlere bir I D atadı. O zaman e, bu kişilerin hangi şehirlerde yaşadığını ben nasıl görebileceğim, nasıl bilebileceğim, bunu nasıl anlayabilirim? Hemen bakalım. Bir önceki tablomuza geçelim. Nerede bakın burada şehir I D olaraktan geçmiş. Artık kimin nerede olduğunu görebileceğim. Nasıl görebilirim? Hemen şehir tablosunda bakacağım. Bir numaralı I D kime ait? Ankara'ya ait. O zaman geleceğim, ne diyeceğim? Mustafa Kaya Ankara şehrinde yaşamaktadır şeklinde e, bu tabloyu ve diğer tabloların arasındaki ilişkiyi okumuş olacağım.
E, dördüncü norm, beşinci norm şeklinde artık bu olay devam edecek. Ne yapacaksınız? Tamamen artık tablolarınızı daraltana kadar, kullanımını kolaylaştırana kadar bu normları arttırabilirsiniz. Artık nelere bakacaksınız? Veri tekrarını evet bir şekilde önledik. Ee, bu sefer neye bakabiliriz? Null verilere bakabiliriz. Yani boş geçilen verilere bakabiliriz. Boş geçilen veriden sonra e, ne yapabiliriz? Bu boş geçen verileri e, ayrıyeten alıp veya kaldırıp tamamen tablolarımızda düzenleyebiliriz. Mesela bu örneğe bakacak olursak ne yapmışlar? Barkod, ürün adı, marka, fiyat, reyon ve reyon iki şeklinde e, ayrım oluşturmuş. Ne yapmış? Bunu ürün tablosu, sadece ürün tablosu ve reyon tablosu olarak da bunu bölüştürebiliriz. E, ve bu sefer ne yapmış oluruz? Artık null verilerden kurtulmuş oluruz. Mesela ne yapmış işte? E, sekiz bin üç ile ilgili bir barkod kodunun karşılığında ne var? Null şeklinde bir değer bulunmakta. Artık o null değerlere başka bir türlü mü değerlendirilir veya değerlendirilmez, tamamen hani sizin tablolarınızın çalışma mantığına göre ilerlemektedir. Bu şekilde de ne yapmış artık? Ee, biraz daha e, normalleştirmiş olayı ve barkod, ürün adı, marka, fiyatı bir araya toplarken barkodun karşılığının neye denk geldiğini, hangi reyonda neye denk geldiğini belirtmiş olduk. Peki örnekleri inceleyelim. Mesela ilk örnekten başlayalım. Ee, ne bulunmakta? Bakın çalışanlar tablosu bulunmakta. İsim var, bölüm numarası, bölüm adı ve bildiği programlama dilleri bulunmakta. Ben bunu nasıl bölebilirim? Bakalım isimler tekrar etmiş mi? Evet, etmiş. Başka yine aynı şekilde bölüm numaraları da tabii isimlere orantılı olarak bölüm adları da yine e, tekrar etmiş. Peki burada değişen ne var? Kevin'le ilgili C dilini biliyor. Yine Kevin'le ilgili Perl dilini biliyor. Bir de Java dilini biliyor. Başka Kevin'le ilgili bilgi var mı? Yok. Tüm şu bilgiler aynı iken hangi bilgiler değişmiş? Benim bildiği programlama dilleri değişmiş. Bunlarla ilgili bir çalışma yapabilir miyim? Çalışma yapabilirim tabii ki de. Yine aynı şekilde Barbara'nın iki tane dil bildiği Linux ve Mac, daha doğrusu bilgisayarla ilgili bildiği Linux ve Mac olaraktan bilgileri bulunmakta. Jake'in de D B iki, Oracle, Java şeklinde üç tane verisi bulunmakta. Bakın burada ne yapmış? Hem iş, e, işçi numarasını tekrar etmiş. İsim, bölüm numarası, bölüm adını tekrar etmiş. Artık bunu ne yapması lazım? Normalizasyon yapması lazım. Nasıl bir şey yapabilirim? Ben buradan bölebilir miyim bunu? Tabii ki de bölebilirim.
Gelin bakın ne yaptım. Bilgisayarla ilgili tüm becerilerini ne yapmış oldum? Bir tabloda toparladım. Nedir? C, Perl, Java, Linux, Mac, D B iki, Oracle, Java şeklinde bunları bö-, bölmüş oldum. Peki geri kalan kısmı ne yaptım? Çok mantıklı olacak bir şekilde bir isim verdim yine. Çalışanlar tablosu olaraktan oluşturdum ve her bir, e, kaydı, Kevin'le ilgili üç kayıt vardı. Ne yapmış oldum? Bunu bire indirmiş oldum. Barbara ile ilgili bir, e, iki tane kaydım vardı. Ne yapmış oldum? E, teke indirmiş oldum bir I D vererek. Yine Jake ile ilgili iki kayıt vardı. Yine tek bir kayda indirmiş oldum. Ve bunları artık ne yapmış oldum? İşçi numaralarını, e, ortak bir bağlantı kurabilmem için, ortak bir ilişki kurabilmem için artık ne yapmış oldum? Diyelim ki bir numaralı işçinin, e, ne yapmış olduğu C'yi, Perl'ü ve Java'yı bilmiş olduğunu bu tabloyu okuduğumda bunu bilebiliyorum şuraya kadar. Veya iki numaralı kişinin, yani Barbara'nın Linux ve Mac bildiğini yine bu tablodan bakarak okuyorum ve hani bilgilere ulaşabiliyorum. Peki, e, bunu tekrardan bölebilir miyim? Tabii ki de bölebilirim. Artık bölümlerini de bölebilirim. Çünkü ne yapmış oldu? Hani bir önceki, e, kayda bakacak olursak şurada. Heh. Mesela Kevin R D şirketin R D bölümünde çalıştığı gibi Jake de aynı bölümde çalışıyormuş. O zaman bölümlerini de bölebilir miyim? Bölümlerle ilgili bir tablo yapabilir miyim? Tabii ki, tabii ki de yapabilirim. Bunda ne yapmış? İşte her bir bölüme bir I D atamış ve artık çalışanların daha derli toplu gösterecek şekilde ne yapmış? İşte Kevin'in karşısında iki yüz bir, yani neymiş iki yüz bir R D olduğunu görüyorum. Barbara'nın karşısında iki yüz yirmi dört yazmış, yani ne yapıyorum? Bölüm tablosundan bunun I T bölümünde çalışmış olduğunu çok rahat bir şekilde görüyor ve tablolar arasındaki bu bilgileri okuyabiliyorum. Ee, başka yine örnekler, bunları sunumda inceleyebilirsiniz. Ee, yine şöyle bir, evet şöyle bir tabloyu inceleyelim mesela. Basit olacak şekilde nedir? Ee, öğrencinin numarası, adı, soyadı, dersi, öğretmeni, vize ve finali bulunmakta. Tek bir tabloda hepsi gördüğünüz gibi. Bakalım Ahmet Yıldız'dan yine üç tane veri bulunmakta. Ahmet Yılmaz'dan üç tane veri bulunuyor ancak, e, nasıl bulunuyor?
Neler var? Matematik, fizik, kimya dersleriyle ilgili bilgiler mi bulunmakta? Evet, bu bilgiler bulunmakta. Ardından e, bu derslerin karşısında Derya Demir, Önder Doğan, Fikri Aslat gibi isimler bulunmakta. Şimdi neyin ne olduğunu bilemiyoruz tabii bu tabloya baktığımızda. Sadece fikir üretebiliyoruz. Matematik dersine işte Derya diye bir hoca giriyor, fizik dersine Önder diye bir hoca giriyor, kimya dersine Fikret Hoca giriyor şeklinde bir fikir yürütebiliyoruz. Ardından vize final notlarına bakıyorum bu kişinin. Bu vize final notları da bu dersten almış olduğum notları olduğunu fikir yürütebiliyorum yine. Mehmet Yıldırım'la ilgili bir kayıt var. Matematik, fizik, kimya derslerini almakta. Bakıyorum yine aynı isimler var. Ee, Ayşe Deniz diye bir öğrenci var. Yine matematik, fizik, kimya dersi almış ve yine aynı hocalardan bu dersleri almış. O zaman ben bu tabloları nasıl bölüştürebilirim? Öğrenciler tablosu oluşturabilir miyim? Oluşturabilirim. Dersler tablosu oluşturabilir miyim? Oluşturabilirim. Öğretmenler tablosu oluşturabilir miyim? Oluşturabilirim. E, notlarla ilgili de bir tablo oluşturabilirim. Yani ne yapmış olurum? Aslında bu e, hani bir tabir yerindeyse bakkal defteri tarzında tutulmuş bu kayıtları ne yapmış olacağım? Aslında daha kullanışlı, daha efektif kullanabilmem için e, bir görüntü sağlayacağım. Peki bakalım nasıl bölmüş e, adım adım onları bir bakalım. Mesela notlar tablosu, öğretmen tablosu, öğrenci tablosu demiştik. Notlar tablosunda neler var? Öğrencinin numarasına karşılık ne yapmış oldu? E, bilgi vermiş oldu. Burada öğrenci numaraları var mıydı? Varmış. Hemen şuradan başlayalım. Öğrencilerle ilgili ayrıyeten bir tablo tutmuş. Öğrencinin adını, soyadını ve numarasını olduğu bir tablo. E bir öğrenci numarası başka bir öğrenciye verilir mi? Hayır, verilemez. O zaman ne yapmış olacağım? Buradaki tablonun birinci anahtarı öğrenci numarası olarak e, farz edebilirim. Ve bu şekilde devam edebilirim işlemime. Ardından öğretmenlerle ilgili bir tablo yapmış. Ancak bu öğretmenlerle ilgili tabloda ne yapmış? Hangi hocanın hangi derse girdiğiyle birlikte vermiş. Peki matematik dersine o okulda sadece Derya Hoca mı giriyor? Başka matematik öğretmeni varsa e, o kişi de girebilir mi? Tabii ki de girebilir. Bu yüzden dersler diye ayrıyeten bir tabloda oluşturabilirsiniz. İleride ne yapmış olur? Sizin e, kaydınızı bozmamış olur. Yine notlarla ilgili bir tablo var. Notlarla ilgili tabloda da hangi öğrencinin hangi dersten hangi vize final notlarını aldığına dair bilgiler bulunmakta.
Bakalım, evet, T B L öğretmen tablosunu ben nasıl bölebilirim diyerekten bir e, çizim yapmış. Hemen onu inceleyelim. Ne demiştim? Derslerle ilgili ayrıyeten bir tablo tutabilirim. Çünkü bir matematik dersine sadece Derya Hoca girmeyebilir o okulda. Veya bir kimya dersine sadece Fikret Hoca girmeyebilir o okulda. Veya Fikret Hoca o okulda sadece kimya dersine girmeyebilir. Belki biyoloji dersine de giriyordur. O zaman ne yapmam lazım? Derslerle öğretmenlerin kaydının ayrı olduğu bir tablo oluşturmam lazım. Derslerin olduğu bir tablo oluşturuyorum. Ders kodu ve dersin isminin olduğu ile ilgili bir tablo. Bir de öğretmenlerle ilgili ayrı bir tablo tutuyorum. Nedir? Öğretmenin numarası, adı ve soyadının olduğu bir tablo. Peki ben hangi derse hangi hocanın girdiğiyle ilgili bilgiyi ne yapmam lazım? Kalkıp da şöyle bir tabloda tutabilirim. Ne der işte? Ders numarası neymiş? E L C yüz iki. E L C yüz iki benim ders numaram neydi? Matematikti. E, öğretmen numarası neymiş? Bir. Benim bir numaralı öğretmen numaram neydi? Derya Demir. O zaman ne yapabilirim? Bu kaydı buraya giriş yapabilirim. Veya gelirim E L C yüz ikide başka e, ne öğretmen girebilir? iki numaralı Önder Hoca bu derse girebilir şeklinde de veri girişi yapmış olurum. Bakın burada tabloların kendilerine özgü bir birincil anahtar özelliği var. Burada birincil anahtar öğretmen numarası iken bu tabloda da birincil anahtar ders numarasıdır. Ancak gelip ben ilişkilendirilmiş bir tablo oluşturuyorsam illaki bu ilişkilendirilmiş tabloda ders numarası birincil e, anahtar olacak diye bir kayıt yok. Nedir? E L K yüz iki ne yaparım? yüz iki nolu derse giren öğretmenleri listelemek istiyorsam ne yapmış olurum? Bu tabloyu kullanırım. Bir nevi bunun, e, bu tablo sanal tablo olarak da kullanılmaktadır. İlerleyen derslerimizde sanal tablodan da bahsetmiş olacağız. Bir nevi ilişkilendirilmiş tabloyu sanal tablo olarak kullanmış olacağız. Peki başka yine örnekte ne yapabilirim? Ee, az önceki şurada T B L notlar tablosu vardı. Onunla da ilgili bakın bölüştürmüş mesela. Ona da bir bakalım. <clears throat> Nasıl kullanmış? Ne vardı? Öğrenci numaram vardı, ders numaram vardı, vize finalim vardı. Hani burada da bir karmaşıklık olmaması için ne yaptı? Öğrenciyle ilgili bilgilerim zaten bu tabloda bulunmaktaydı. E ben artık derslerle ilgili tablolarımı ne yaptım? Ayrıştırmıştım. Öğretmenlerle ilgili tablomu da ayrıştırmıştım. E ders koduyla ilgili de ayrı bir tablom var artık. E ne yapmış olacağım? Benim en başta kaç tane tablom vardı? Bir tablom vardı ve bütün bilgileri ne yapıyordu? Tekrarlayaraktan alıyordu.
Artık benim bir tablodan oluşmuş kaç tablom var? Elde beş tane tablom bulunmakta gördüğünüz gibi. Artık ben bu veri tabanında tüm işlemlerimi bu beş tablonun yardımıyla yapacağım. Bu beş tablodaki birincil anahtarları, şuradaki birincil anahtarları ve ikincil anahtarları kullanaraktan ben bu işlemlere artık devam etmiş olacağım. Son bir örnek daha inceleyelim. Geri kalan örnekler size bırakıyorum. Nedir? Yine bir e, bölüm kodu, bölüm ders kodu ve sınavlarla ilgili bir tablo bulunmakta. Bunu nasıl bölüştürebiliriz? Buna bir bakalım. Nasıl bölüştürebilirim? Öğrenci numaralarım var mı? Var. Bakın tekrar var mı? Var. Ee, bir numaralı, iki numaralı, üç numaralı ve dört numaralı öğrenciler hep tekrar etmiş. Aynı zamanda bunlarla ilgili bölüm kodları da tekrar etmiş mi? Etmiş. Bakın her iki öğrenci mesela B T B bölümünde, ee, geri kalan öğrenciler de mesela elektronik bölümünde, bilgisayar bölümünde elektronik bölümü olarak ayrıştırmış. Tabii bunların karşılığında da ne yapmış? İsimlerini, ifadelerini vermiş. Yine aynı şekilde bu öğrencilerin bu bölümde almış oldukları derslerle ilgili bilgiler bulunmakta. Bakın kaç tane ders var? O bölümde altı tane ders varmış ve bir öğrencinin bir bölümde almış olduğu altı dersle ilgili bilgiler ve bununla ilgili sınav notları ne yapmış? Şöyle koskocaman bir tabloya yaymış. Kaldı ki bu sadece bir öğrencinin bilgisi, şu altı satır. Geriye kalan o sınıfta bir sürü öğrenci var ve onlarla ilgili bir sürü de veri bulunmakta. E geleceksiniz siz bu öğrenciyle ilgili bir bilgi değiştirmek istiyorsunuz. Diyelim ki dokuz yüz üç, pardon dokuz bin üç numaralı öğrenci elektrik bölümünde değil de işte harita bölümünde. Ne yapacaksın? Kalkacaksın burada satır satır hepsini harita şeklinde değiştirecek misiniz? Hadi onu değiştirelim, değiştirdik diyelim. Ders kodlarını da mı değiştireceksiniz satır satır? Bunun yerine ne yapmanız lazım? İşte normalizasyon kullanmanız lazım. Ve ben artık ne yapmış olacağım? Bu tabloları bölmüş olacağım. Peki buradan bakacak olursam bu tabloda neler yapabilirim? Bir kere bölüm kodlarım varsa illaki bölümlerle ilgili bir tablo yapacağım aşikar. E, derslerle ilgili de bir tablo yapacağım aşikar. Veya öğrencilerle ilgili de bir tablo yapacağım aşikar ve yine öğrencilerin o derslerden aldığı notlarla ilgili de ayrıyeten bir tablo yapacağım aşikar. Aşık, aşağıya baktığınızda da zaten ne görmüş oluyorsunuz? Hangi öğrencinin hangi bölümde olduğu ile ilgili bir bölüm kodu ve aynı zamanda da bir de bölümler tablosu var. Bakın az önce bahsettiğimiz olay burada da devreye giriyor. Bölümler tablosundaki bölüm kodları birincil anahtarken Ee, öğrenci tablosunda bu ikincil anahtar olarak kullanılmakta. Ne demiştik? Birincil anahtarlar bir tablodaki birincil anahtar başka tabloda ikincil anahtar olarak kullanılmakta. Öğrenci tablosunda birincil anahtarın nedir? Öğrenci numarası şeklinde geçmektedir. Bir tablo daha yapmış, notlarla ilgili tablo yapmış. Burada da yine öğrenci numaraları ve o öğrenciye ait almış olduğu derslerin kodu ve karşılığında da sınav notları bulunmakta. Bu haftaki konumuz normalizasyondu. Umarım faydalı olur. Diğer örnekleri de sunumdan inceleyebilirsiniz.